Oysa benim şarkı sözlerim lay lay lom değil. Şarkı sözlerimde her şeye rağmen umudu, mutluluğu koruyabilmekten bahsediyorum. O kadar çok öksürürdüm ve o kadar çok bronşitle uğraşıyordum ki e, e, erken doğum olduğum için ciğerlerim de tam gelişmemişti ve bunu kaldıramıyordu. Dolayısıyla zaten bütün çocukluğum onunla mücadele ederek geçti. Mesela Okan Bayülgen'i görüyorum, eleştiriyor. İşte bu kadınların hepsi birbirine benziyor. Hepsi diyor estetik oluyorlar. E, ne dedikleri anlaşılmıyor, dudakları bilmem ne falan. İyi de kadınları eleştirmek yerine kadınları bunu yapmaya mecbur eden sistemi eleştirsek daha mantıklı değil mi?
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.
Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Yanımda çok özel bir konuğum var. Benim enerjisiyle, pozitifliğiyle, sesiyle, doğallığıyla, mütevaziliğiyle çok sevdiğim bir isim Aydilge. Merhabalar.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Böyle sizle olmaktan bugün çok mutlu olduk. Ee,
Ben de öyle, Miko da öyle geldi, oturdu biliyorsunuz.
evet.
İkinci konuğunuz olarak.
Evet, Miko da çok tatlı.
<laughs>
Bizim e, konuğumlarımızdan bir tanesi bugün.
Kendi isteğiyle bayağı böyle geldi, ben de katılacağım dedi röportaja.
Evet. Aynen. Yayınımızda bulunmak istedi. Biz de seve seve kabul ettik.
Aynen öyle. Evet.
Ee, hayırlı olsun bu arada. Single'ın çıktı. Umudum var.
Çok teşekkür ederim. Evet, evet. Umudum var, gerçekten var.
Var değil mi?
Çünkü umutsuzluk en kolay. Bazen ben, bana şöyle geliyor. İnsanlar hani e, hüzünlü olan, depresif olan, melankolik olan insanları daha derinlikli, sanki daha düşünceli, daha farkındalıklı insanlarmış gibi düşünüyorlar ama asıl zor olanı hala umudumuzu koruyabilmek, tüm zorluklara rağmen, tüm sıkıntılarımıza rağmen ayakta kalabilmek değil mi? O yüzden ben inadına umudum var dedim. Benim de bir sürü derdim var, bir sürü sıkıntım var. Sizin de, hepimizin.
Evet.
İnsanız yani, insan olmanın getirisi bu. Ama inadına, her şeyin inadına biraz da o umudu ben korumak ve içimde tutmak istiyorum. Hatta şarkıda da öyle diyorum. E, düşmeyi, kalkmayı, yenmeyi, yenilmeyi öğretiyor hayat. Anlatıyor bize. Ama yine de devam, yola devam, umudumuz var.
Söz ve beste de sana ait. Sana neler umut verdi şarkıyı yazarken?
Sadece kendi hayatımdaki umut ettiklerim ya da hayal kırıklıklarım değil. Ben bütün insanları, tanıştığım insanları, izlediğim insanları da gözlemleyerek, onların içindeki umutları, hayal kırıklıklarını da hissederek yazıyorum bestelerimi, sözlerimi. Hepinizin aslında bir parçası var şarkıda. O yüzden ben evet hani baktığınız zaman söz yazarı, besteci Aydilge diye gözüküyor ama hep beraber besteliyoruz. Hele ki konserde siz söylemeye başlıyorsunuz. Sizler söylemeye başladığınızda ben artık diyorum ki bu şarkıyı ben yapmadım ki. Bu şarkı benim değil artık. Sizlerin olmuş. Ben de eşlik ediyorum sizlere. Öyle düşünüyorum ama en çok tabii kişisel olarak bana umut veren çok sevdiğim eşim var. Ee, Utku Barış Andaç, kedim var, Mikom var. Aslında küçük şeyler, öyle çok da büyük şeyler değil.
Evet.
Ee, biz artık Değerli ve pahalı olan kavramını birbirine karıştırmaya başladık. Yani genellikle pahalı olan şeyler değerliymiş gibi sanıyoruz. İşte evim var, arabam var, şuyum var, buyum var. Oysa değerli olanla pahalı olan aynı şey değil. Genellikle de asıl değerli olanların zaten fiyatı yok.
Kesinlikle öyle. Çok doğru söyledin. Ya aslında tam onu soracaktım. Yani az evvel programın başında da söyledim. Hani sen enerjinle de aslında o kadar gerçekten e, pozitifsin ki aslında kendin de umut veriyorsun insanlara. Yani bütünüyle baktığında da bazı insanlar e, enerji olarak da aslında umut verir. Sen onlardansın. Nelerden umut e, alıyorsun diye soracaktım aslında ama sen de söyledin. Yani çok ufak şeyler bizi mutlu ediyor.
Aynen öyle. Bir de zorbaların nefretinden de umut bile alabiliyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü o beni devam ettirmeye azmettiriyor. Yani kötülük bile aslında iyiye dönüştürülebilir. Bazen çok kötü şeyler yazıyorlar benimle ilgili de. Dediniz ya hani pozitif, pozitif olmamdan nefret eden, bu kadın niye sürekli gülüyor diyen. İşte bu kadının sesinde bir gülüş var. Ee, hiç mi bir şeyin farkında değil? Dünyanın tek mutlu insanı bu mu? Her şey böyle lay lay lom mu? Gibi bu taraftan bakan ve kendi acı çektiği için etrafındaki herkesin acı çekmesini isteyen e, bir kitle var gerçekten. Oysa benim şarkı sözlerim lay lay lom değil. Şarkı sözlerimde her şeye rağmen umudu, mutluluğu koruyabilmekten bahsediyorum. Hayat bazen zor olsa da yine güzel demeye çalışıyorum aslında. E, pek çok hayat şaşırtır hep zaten diyorum.
Bazen.
Yani e, ben zaten farkındayım hayatın hiç kolay olmadığını. Kendim de kolay bir hayat yaşamadım. Ya ben e, çok hastalıklı bir çocukluk geçirdim bir kere. E, sesimde bronşit, e, spas, e, şey yapamadım. Söyleyemedim şimdi çocukluğum deyince şey oldum birden böyle etkileniyorum hala o zamanları hatırlayınca. E, o kadar çok öksürürdüm ve o kadar çok bronşitle uğraşıyordum ki e, e, erken doğum olduğum için ciğerlerim de tam gelişmemişti ve bunu kaldıramıyordu. Dolayısıyla zaten bütün çocukluğum onunla mücadele ederek geçti. Ve o zaman e, benim için nefes almak oksijen makinesine bağlı olarak ben e, nefes alıyordum çoğu zaman. O kadar büyük bir lükstü ki. Ve ben evde koştururdum yani hava istiyorum, hava hava diye. Hatta böyle bunu bilmeyenler, anlamayan misafirler hav hav istiyorum sanırlarmış. Yani çocuk niye hava istesin ki hani hav hav istiyorum sanırlarmış. Ve e, o kadar şiddetli oluyordu ki öksürükler böyle beynim dışarı çıkacak sandığım için işte çocuk haklı böyle kafamı tutardım hani dışarı çıkmasın beynim diye. Ve ona rağmen e, hep o çocuk kalbim ve e, inancım, müzik aşkım, hep şarkı söylüyordum, e, dans etmeye çalışıyordum. O enerjiyle bir şekilde o hastalığı yendim. Hem ilaçlarla hem ben hep müziğin de şifalı olduğuna inanıyorum. Müzik de beni kurtardı diyorum. Dolayısıyla ben o zaman biliyordum nefes almanın ne kadar kıymetli olduğunu.
Dolayısıyla hani bazen böyle bana ekstra şeyler gerekmiyor. Hani nefes alıyorum diye bile, ki bu pandemi döneminde hepimiz aslında bunu kıymetini anladık.
Evet, kıymetini anladık.
O yüzden hani e, bazı şeyleri belki daha e, fazla kıymetini biliyor olabilirim. Ama bu da benim boş bir insan olduğumdan değil, aksine gerçekten o dönem çok acı, yani çocukken o acıyı çekmiş olmamdan kaynaklı. Hep şu geliyor aklıma, yani ben o hastalığı yenebildiysem, ben ayağa kalkabildiysem ve müzik yapabildiysem, çünkü hani doktorların söylediği şey fazla şarkı söylemesin, ciğerleri yorulmasın da. Ve ben onun üzerine gittim, T R T Ankara Radyosu Çocuk Korosu sınavlarını kazandım. Hem de ilk on içerisinde kazandım. Ve orada dedim ki yani ben bunu yapabildiysem, zorluklar aslında bizim aş- aşmamız için gelen belki e, hediyelerdir.
Her şey.
Bir de bu taraftan bakabiliriz. Belki onlar olmasa e, kas yapamayacağız. Kaslarımızı geliştiremeyeceğiz.
Evet.
Şimdi spor aletlerine bakın mesela. Onlar zorluyorlar yani bizi.
Evet.
E, hayattaki zorluklar da belki kalp kaslarımızı zorlayarak bizim kas yapmamızı sağlıyor. Böyle bakmaya çalışıyorum açıkçası.
Vallahi keşke herkes senin gibi bakabilse yani onu başarmak da çok büyük bir meziyet. Yani aslında o acıları yaşayıp ayağa kalkabiliyorsan ve e, mutlu olabiliyorsan, hayata karşı böyle dik ve böyle pozitif bakabiliyorsan o işte bir başarı aslında.
Çok teşekkür ederim ama şu da demek değil bu, inanın hani yanlış anlaşılan, hiçbir şeye üzülmeyen, hiçbir şey takmayan, her şeye pozitif bakan, he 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 gülen öyle biri değilim ben. Ve bunu da bunu da e, onaylayan, olumlayan biri de değilim. Hani hiçbir şey takmayalım. Bence kafaya takalım. Bence kafaya gerçekten bir sürü şey takmamız lazım. Çünkü şöyle inanıyorum ben. Mesela internette dediğim gibi yani benimle ilgili kötü bir şeyler yazıldığı zaman da bazen diyorlar ki ay Aydilge senin o kadar çok sevenin var, niye takıyorsun? Takıyorum. Çünkü insanların bu kadar kolay başka birinden nefret etmesi kafaya takılacak bir şey. Ben insanlık adına üzülüyorum. Ben insan kardeşim nasıl bu kadar nefret dolu olabiliyor diye üzülüyorum. Yani bana da oluyor diye üzülmüyorum. Ama böyle bir gerçeklik var ya, bu kadar kızgın olduk, bu kadar öfkeli olduk, bu kadar kolay birbirimizin içine nefret püskürtebiliyor olduk diye ben üzülüyorum. Ve kafaya tak- takılmayacak bir şey değil bu.
Maalesef.
Kafaya takalım lütfen. Takalım ki fark edelim ve biraz dikkat edelim ya. Yani özellikle sosyal medyada e, mesela İlhan İrem'i kaybettik.
Hı hı.
Ben şeyi düşündüm. İlhan İrem yaşasaydı muhtemelen ona şöyle şeyler yazılacaktı. Yani yaşasaydı ve üretseydi, yeni çıksaydı. İşte vızıl vızıl sesli adam, peltek, dişlek.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir toplum olduk çünkü. Hani iyi ki bu, bu döneme, yani ürettiği dönem bu döneme denk gelmedi. Çünkü çok hassas bir kalbi vardı.
Ya ama eminim ki böyle şeyler yazarlardı yani. Bununki de ses mi? Ve ne iğrenç ses falan. Biz artık birbirimize inanılmaz rahatlıkla hakaret edebilir hale geldik. Bütün dünya.
Maalesef, evet.
Ee, bu da bence gayet kafaya takılması gereken bir sorun.
Bu da aslında sosyal medyanın dediğin gibi biraz etkisi bence. Yani sosyal medyada aman nasılsa beni görmüyor, aman beni tanımıyor, ben yazayım içimden gelenleri deyip yani yüz yüze insan söyleyemeyeceği şeyleri aslında sosyal medyadan maalesef söyler hale geldi.
Eskiden ben de böyle rahatlıyordum. Diyordum ki ya herhalde yüz yüze gelemedikleri için. Yüzüne baksa, gözüne baksa. Artık bu o kadar normalleşti ki bence yüz yüze iletişimde de çok fütursuzlaştık. Çok arsızlaştık.
Evet.
Çünkü o kadar alıştık ki Twitter'dan böyle sallamaya, sen dilini kullanmaya. Beni hiç tanımayan insanlar sen de bilmem ne falan diye bana cevap yazıyor. Çok tuhaf geliyor. Yani e, ve biz şununla övünürdük, hani örf adetine bağlı, saygı çerçevesine bağlı bir toplumuz diye. İnanılmaz saygısızlık görüyorum ben açıkçası. Kendi fikrinden olmayana son derece saygısız bir halimiz var.
Maalesef öyle. İnşallah düzelir her şey zamanla. Ben de umutluyum.
Tabii ki.
Ben de bu yönden umutluyum.
Ben de umutluyum. Çünkü umudu bitirdiğimiz anda o zaman yaşamanın bir anlamı kalmıyor.
Kesinlikle.
Bütün bunlar, işte bütün bu negatif olan şeyler de beni umutlu kılıyor. Umutsuz kılmıyor, tam aksine. Çünkü bu arttıkça ben umuda daha çok tutunuyorum. İyi, iyi, iyiden yana olmaya daha çok tutunuyorum. Yani inadına ayakta kalıyorum dediğim bu. İnadına o kötüyse ben iyi olmak için daha çok direniyorum.
Evet.
Ona benzememek, ona dönüşmemek için.
Normal solo şarkılarının yanı sıra bir de dizi müzikleri yapıyorsun. Yani aslında e, izlenme rekorları kıran birçok dizinin, Kiralık Aşk, Kiraz Mevsimi, şimdi aklıma gelenler, Çatı Katı Aşk, hani bu dizilerin de müziklerini yaptın. Uğurlu da geldin aslında. Şimdilerde Gül Masalı'nı yaptın bildiğim kadarıyla.
Evet.
Dizi müziklerini yaparken nelerden ilham alıyorsun?
Tabii ki orada dizinin konusu, konsepti çok önemli. Karakterlerin yapısı, e, tipleri beni çok e, bana esin kaynağı oluyor ve diziyle uyumlu bir müzik yapmaya çalışıyorum ama yani dizi müziği yapma olayına ben ticari bakmıyorum. Yani bana paramı verin, ben bir diziyi alayım, yapayım, böyle bakmıyorum. Çünkü gerçekten reyting uğruna kadına şiddeti çok alkışlayan, bunu e, kullanan ya da ne bileyim o eril dili e, sömüren ya da gözyaşı ticareti yapan.
Hı hı.
Yani böyle insanların duygularını sömürüp bunu pazarlayan çok fazla dizi var. Dolayısıyla çok dikkat ediyorum hangi diziye müzik yaptığıma. Yani mafyayı hoş bir şey olarak mı gösteriyor? E, kabul edilebilir bir şey, kahraman olarak mı gösteriyor? Ne yapıyor? Yani bunlara bakıyorum çünkü onun içinde yer almak istemiyorum. Çünkü müzik benim için bir e, ticaretten öte bir kalp paylaşımı. Ya benim kalbim, ben onu kalbimden yapıyorum o besteyi. Benim ne işim var mafya dizisinde? Benim şarkımın, sesimin ne işi var? Ee, çocukların e, çocuklar üzerinden duygu sömürüsü yapan, milleti ağlatıp onun üzerinden para kazanan bir işte. Ne işim var?
Yani o yüzden benim için en önemlisi açıkçası e, içime sinmesi öncelikle. E, sonrasında da bazı dizilere sadece ses olarak mesela Kiraz Mevsimi'nin jeneriğini seslendirdim. Şarkısı başka bir besteciye ait ama içeriye bir sürü müzik verdim.
Hı hı.
İçeriye çok şarkılar yaptım. Onun dışında dediğiniz gibi Çatı Katı Aşk, Benim Adım Melek, e, Kiralık Aşk, Şimdi Gül Masalı, hep jeneriklerinde e, ve iç müziklerinde elimden gelen katkıyı sağlamaya çalıştım. Önemli olan samimi, içten olması. Benim için bu bir para kapısı, ticaret kapısı değil açıkçası.
Oyunculuk hiç düşündün mü?
Yani ben bilmiyorum. Aslında birkaç diziye gittim ama Aydilge olarak gittim.
Evet.
<laughs> Yine benim konserime geliyorlarmış falan filanmış gibi. Ee, o konularda böyle çok iddialı olmak istemem. Yani her şeyde böyle elimi el atayım. Ya ne var ya oyunculuk da yaparım gibi. Bana biraz fazla ego gibi geliyor. O yüzden çok da böyle hani iddialı olmadığım bir şeyde de böyle onu da yapayım bunu da yapayım taraftar bir insan da çok değilim açıkçası.
Daha önce Birol Namoğlu'yla bir düet yapmıştınız, Parmak İzlerin.
Evet.
Yeni bir düet gelir mi? Var mı öyle bir proje?
Neden olmasın? Neden olmasın? Ama onu da proje gibi sevmiyorum. Hani evet şimdi bu isimle düet yapacağız falan.
Hı hı.
Bazen onu yapıyor plak şirketleri. Hani şu iki ismi bir araya getirelim, bu, bu, bu satar falan gibi.
Hı hı.
Mesela Birol da benim arkadaşım. Halil Sezai ile olan düetimiz de öyle doğal olarak çıktı.
Evet.
Bu insanlarla ben hani oturup evet şimdi hadi bir şarkı yapalım, bunu da e, pazarlayalım. Böyle bakmıyorum. Ama o içten geliyorsa yine öyle bir ortam olursa yine bir arkadaşımla neden olmasın? Hatta ben böyle kadın kadına bir düet çok istiyorum. Kafamda hep o var. Çünkü hep böyle aşk şarkıları, kadın erkek aşk şarkıları ama bir de böyle kadınların gücünü gösteren bir şarkı yapıp böyle kadın kadına omuz omuza, bir de hep şey vardır ya, kadın kadının kurdudur.
Evet.
Kadın kadının kuyusunu kazar. Hiç de öyle değil diyebileceğim bir şarkı, belki öyle bir şey çıkabilir yakında.
Kimle yapmak isterdin peki kadın sanatçılardan? Var mı öyle aklına gelen birisi?
Nilüfer'i çok seviyorum. Çok naif, çok güzel bir e, müzisyen bence. İsimden ziyade bir kavram var kafamda. O da kadınlığını, yani kendi bedenini seks objesi olarak kullanmayan ya da çıplaklığını kadın özgürlüğü olarak pazarlamayan ama gerçekten de kendi vücuduna sahip çıkan ve bu söz hakkı bir tek bana ait, kimse de karışamaz diyen ama bunu samimiyetle diyen. Demek istediğim yani hani ben bir şeyler yapayım da bedenimle ilgili konuşulsun.
Hı hı.
Ama ben bunu kadın özgürlüğü gibi pazarlayayım gibi bir yerden değil de gerçekten samimiyetle ben kadınım ve bedenim üzerinde söz sahibi bir tek benim ve bu benim özgürlüğüm, kimsenin de söz söyleme hakkı yoktur samimiyetle e, dile getiren e, kadın meslektaşlarımla her türlü işbirliğine varım tabii ki. Ama bu çok e, ülkemizde bu konu çok sömürülen bir konu oldu. E, şu çok önemli, yani dinleyicilerin şuna çok dikkat etmesi lazım.
Bir müzisyen, bir kadın müzisyen gerçekten giydiği kıyafetiyle, işte açıktı, kapalıydı vesaire, bunu gerçekten ne kadar kadın özgürlüğü için yapıyorum dese de ne kadar samimi olduğunu bir sorgulamak lazım. Bunu gerçekten kadınların kendi benliklerine saygılarını arttırmak ve size ne kardeşim demek için mi yapıyor, yoksa konuşulmak için mi yapıyor, yoksa sadece e, prim kasmak için mi yapıyor, ya da e, istediğim kadar açık giyinirim derken acaba yine erkeğin gözüne mi hizmet etmiş oluyor? Çünkü yine erkeğin beğendiği şekilde mi e, vücudunu onun hoş göreceği şekilde mi e, açık bırakıyor? Bunları iyi sorgulamak lazım. Ya da gerçekten tüm samimiyetiyle işte kimse bana karışamaz. Ben ister böyle giyinirim, ister de böyle giyinirim. Size ne kardeşim, benim söz sahibi olan benim diyerek çok samimi bir yerden mi yapıyor? Bunlara iyi bakmak lazım. Bunu da bir tek izleyen değerlendirebilir. Çünkü o müzisyenlerin kafasının içine giremeyiz. Ne kadar samimi, ne kadar prim kasmak için yapıyor, ne kadar ne... Bir tek bunu hani kendi kalbimizde değerlendirerek karar verebiliriz. Onlara çok iş düşüyor.
Şimdi aslında şarkıcılık, söz yazarlığı, beste, bir yandan reklam filmleri var biliyorum. Ama bir yandan da işin yazarlık kısmı var. Yani roman ve öykü yazdığını biliyorum, kitapların çıktı. Bu bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir tekrar bir yeni bir kitap gelir mi?
Roman yazmak gerçekten çok büyük konsantrasyon gerektiren bir konu ve müzik, ben albümler çıkmadan önce iki kitabımı yayınlamıştım ve çok değerli yayın evlerinden çıktılar. Bir kitabımda İnönü Üniversitesi'nde Sosyoloji bölümünde kaynak kitap olarak gösterildi, Bulimia Sokağı. Ee, orada da yine kadınların vücudunun aslında erkek egemen sistemin kadın vücudunu nasıl kesip biçtiğini, nasıl böyle belirli formatlara oturttuğunu ve kadınların güzel olmak için, beğenilmek için kendi vücutlarından nasıl feragat ettiklerini, nasıl ızdırap çektiklerini e, ve o güzellik algısına uymak için aslında olanın tamamen kadınlara olduğunu anlatan bir kitaptı o da. Dolayısıyla inanılmaz bir emek e, ve zaman gerektirdiği için şu anda müzik bu kadar ön plandayken o emeği veremiyorum ve sırf da hani aa ben aslında edebiyat mezunuyum, e, iki de romanım var, e, aman o dönemde ben işte genç yazar olarak çok takdir gördüm, iki tane çizdireyim de yeni bir roman yazayım da nasıl adım da artık meşhur, daha da çok satarım gibi bakamıyorum. Yani edebiyata öyle bir ihanette bulunamam. E, ama küçük küçük köşe yazıları yazıyorum. E, bir edebiyat dergisinde her ay. E, bilmiyorum sakıncası var mıdır? Bavul dergisinde yazıyorum her ay. O biraz beni tatmin ediyor açıkçası.
Çok doğal bir güzelliğin var.
Ay teşekkür ederim.
Bununla ilgili bir şey yapıyor musun? Bir sırrı var mı?
Hiçbir şey yapmıyorum. Aslında e, o sizin kendi, e, hakikaten kendi içinizin güzelliği. Çünkü birçok insan için mesela şu vitiligolar çirkin olarak görülebilir.
Hı hı.
Hatta buradan özellikle söyleyeyim. Vitiligosu olan insanlara, çünkü gerçekten çok üzülüyorlar. Özellikle genç kızlar. Vitiligo bir cilt hastalığı, bulaşmaz bu arada. Lütfen vitiligo hastalarına sormayın bulaşıyor mu e, diye çok üzülüyorlar.
Pigmentlerin ölmesiyle gerçekleşen bir hastalık. Bizim vücudumuzda bazı renk hücreleri ölüyor ve böyle beyaz lekeler oluşuyor. Ben de hep şunu söylüyorum, kapatmaya çalışıyorlar, bunları örtmeye çalışıyorlar. Ben de diyorum ki sizi sevecek olan sizin lekeleriniz yok diye sevecekse zaten o gerçek bir sevgi değildir. Aslında vitiligo hakiki sevgiyi test etmek için çok güzel bir araç.
Evet.
Aynı zamanda bu bizim özelliğimiz. Yani sizde renk hücreleri var. Ben de bura, bura, buralarımda yok ya da bazılarının yüzünde yok. Benim de şuralarımda daha az. Bunu kapatmaya çalışmıyorum. Ee, konsere çıkarken de işte şimdi röportaj verirken de bunları kapatmaya çalışmıyorum. Çünkü bu utanılacak bir şey değil. Bu bir leke değil. Bu e, güzellik, o genel güzellik anlayışına uymayabilir ama biz uymak zorunda mıyız herkesin güzellik anlayışına? Bu güzellik anlayışını kim yarattı? Kim karar verdi buna? Bütün bu kozmetik sektörü, diyet sektörü, e, zayıflama sektörü e, milyar dolarlar kar ediyorlar her yıl. Ama anoreksiyadan, bulimiyadan, işte zayıflama telaşından bir sürü kadın ölüyor. Özellikle kadın diyorum çünkü bu, bu oyunlar çok fazla kadınların üzerinde oynanıyor.
Oynanıyor. Evet.
Ve biz sürekli olarak birbirine benzeyen, mesela Okan Bayülgen'i görüyorum, eleştiriyor. İşte bu kadınların hepsi birbirine benziyor, hepsi diyor estetik oluyorlar, e, ne dedikleri anlaşılmıyor, dudakları bilmem ne falan. İyi de kadınları eleştirmek yerine kadınları bunu yapmaya mecbur eden sistemi eleştirsek daha mantıklı değil mi? Kadınlar niye kendilerini bu kadar çirkin hissettiriliyor? Neden bize sürekli sen böyle yetersizsin, sen böyle iyi değilsin, burnunu şöyle yaparsan daha güzel olursun deniliyor? Kâr etmek için. Biz kendimizden memnun olursak, mutlu olursak, dersek ki ay ben güzelim dersek ne satın alacağız? Satın almayız. O zaman da bir sürü e, sektör çöker. O yüzden kadınların mutsuzluğu üzerinden kâr eden pek çok sistem var. Tabii ki sağlık ayrı bir konu. Sağlık sektörüne ve gerekli olan şeylere değinmiyorum ki plastik cerrahi normalde kopan uzuvları e, yerleştirebilmek için çıkmıştır. Yani tıpta. Hı hı. Kimsenin ağzını burnunu değiştirelim, başka birine benzetelim diye çıkmadı bu.
Diye değil.
Ama artık buna dönüştü. Ne yazık ki o şey de bitmiyor. Yani hani bir şuramı yaptırayım da da bitmiyor. Bir bağımlılığa dönüşüyor. Sürekli oramı, aa olmadı burayı da, burayı da, burayı da.
Orayı da düzelt.
E, çünkü o tatminsizlik, yani içinizdeki boşluk, yüzünüzdeki e, boşlukları dolguyla doldurarak kalbinizdeki boşluğu dolduramazsınız. O dolgu, yüze yapılan dolgu kalpte dolgu olarak işlemiyor yani. Kalbi doldurmuyor yani.
Evet. Seven kişi aslında olduğumuz gibi sevsin bizi yani.
E, aynen öyle.
Aynen öyle.
Bir de yani alnınıza botoks yaptırın, gözünüze yaptırın da kalbinizdeki yaralara botoks yaptırıp hissiz hale getiremezsiniz. Kalpteki yara o öyle duruyor yani. Ve orayı tamir etmediğiniz zaman istediğiniz kadar alnınızda hiçbir şey olmasın, Kalpteki yara titremeye ve kanamaya devam ediyor.
Sevgi dedik. Peki biraz e, evliliğe geçmek istiyorum özellikle. Geçtiğimiz günlerde sizin evliliğinizin dördüncü yıl dönümüydü bildiğim kadarıyla.
Evet.
Şunu merak ediyorum. Evlilik aşkı öldürüyor derler. Doğru mu?
Hayır, insanlar öldürüyor. Sonra da evliliğe suç atıyorlar. <laughs> Çünkü hani ay bizim suçumuz demek zor ama ay evlilik işte evlilik evlenince böyle olunuyor demek kolay. Hep biz insan psikolojisi başkasını suçlamak isteriz.
Evet.
Kendimizi suçlayamayınca evlilik var hazır orada. Evlilik kurumunu suçluyoruz. Yani evliliğin hiçbir farkı yok ki sevgililikten. Bir takım, resmi bir takım haline geliyorsun. Yani o benim erkek arkadaşım demektense eşim demek, bunu böyle bütün dünyaya böyle göstermek benim çok hoşuma gitti. Bu benim seçimim. Yoksa hani bir insanı çok sevdikten sonra ister evlen ister evlenme fark etmez bence. Ama benim çok hoşuma gitti. Bir de ben şey geleneklerimizi seviyorum. Kız isteme vesaire. Yani ne bileyim hoşuma gitti Utku'nun böyle e, e, giyinip şık şık gelmesi ailesiyle istemeleri. <laughs> Ben seviyorum böyle tören. Bana şey gelmiyor, geri kafalılık gibi gelmiyor. Bana böyle hoş, e, tatlı gelenekler olarak geliyor bunlar.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Yani o bizim geleneğimiz çok da güzel, inşallah o adetlerimiz de hep sürsün zaten.
Evet.
Tadı tuzu onlar yani.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum Aydilge bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyif aldım. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle diyorum o zaman.
İnşallah hep beraber.
Evet, e, Milliyet nokta com nokta tr izleyicileri için de çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.